Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz, makyaj yapacağız. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünlere geçelim. Tokalarımı takıyorum ve ürünleri denemeye başlıyoruz. Birçok ürün deneyeceğiz. Cream Co var, Rival Loves Me var, W7 markası var, Technic var, Light var. Biraz daha böyle çeşitli markaların ürünlerini denediğimiz bir video olacak. İlk olarak göz makyajından başlamak istiyorum. O yüzden far paletiyle başlayacağız. Şimdi size bu videonun yıldızı olacağını düşündüğüm bir ürünü göstermek istiyorum. W7 markasının Bubble Pop paleti. Bu paletlerin zannediyorum ki iki çeşidi var. Ben aslında diğerini almak istiyordum ama onu bulamadım, denk gelemedim. Bunu aldıktan sonra da her mağazada denk geldim. Yani iki paleti de her şekilde bulabilirsiniz. E-shop'larda satılıyor. Kokulu paletler olarak geçiyor. Bunu denedikten sonra hoşunuza giderse diğerini de deneyebiliriz. İkisi de gerçekten çok güzel paletler. Onun da fotoğrafını buraya koyacağım. Şimdi ilk olarak Bubble Pop paletiyle başlayalım. Dediğim gibi kokulu bir palet olarak geçiyor. Sakız kokulu ama çok bir kokusu var mı? Yok. Onu baştan söylemek isterim. Kesinlikle öyle çok bir koku beklemeyin. Öncelikle şöyle güzel bir aynası var. Şöyle renklerini göstereyim. Hem günlük hem de gece makyajlarında bence bir eyelinerla vesaire kullanabileceğiniz güzel renkler var içerisinde. Fiyat olarak şu an gördüğüm fiyatı 360 lira. Ama ben çok daha uyguna aldığımı hatırlıyorum. Yani sanırım geçen hafta aldım. Bir indirimde mi aldım ya da ben mi fark etmedim fiyatını bilmiyorum. Sanki bana daha uygunmuş gibi geldi. 360 liraymış şu anda. Herhangi bir indirimde yine hani inerse mutlaka paylaşırım ama şu anki fiyatı budur. İlk olarak size tüm renkleri göstereyim. Dediğim gibi özellikle günlük makyajlarınızda bence çok severek kullanabileceğiniz farlar var. Far yapıları gayet güzel, yumuşak, tozutuyor ama hem rengini gayet güzel veriyor, kalıcılığı çok başarılı hem de yumuşacık farlar. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu e-shop'larda satılan Makeup Academy, Technic markasının, W7 markasının özellikle far paletlerini çok beğeniyorum. Genel olarak sizler de zaten beğeniyorsunuz. Bence far yapıları bayağı güzel. Yani hep böyle ışıltılıları falan göz üzerine inanılmaz iyi görünüyor. Benim şu an çok severek kullandığım mesela Utopia paleti. Siz de çok beğeniyorsunuz ne zaman kullansam. Hatta şöyle o da yanımda göstereyim. Ben bunu yedeklemiştim. Hani şunu hala kullanıyorum. İki ışıltılı rengi de inanılmaz güzel. Denemediyseniz bu ürünleri de deneyebilirsiniz. Bence birçok markaya göre far yapıları ve ışıltılı farları çok daha başarılı. Ben gerçekten çok seviyorum. Beni uzun zamandır takip edenler bilir ki ben şu paletlerde baz rengini çok severim. Benim için olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi. Hoşuma gidiyor baz rengin olması, koyu bir rengin olması. Yani tek bir paletle aslında tüm işimi görebilmek istiyorum. Hani şu koyu renkle bir kirpik dibimden geçebileyim, baz renkle hem şöyle pudra gibi bu rengi kullanayım. Bunu seviyorum. Bu palette olması da gerçekten hoşuma gitti. İlk olarak bununla başlıyorum. Mesela şöyle çizgilere dolan ürünleri hemen bu baz renkle Halletmiş oldum. Aynı zamanda da hani benim için bir pudra görevi görüyor. Şimdi yine aklıma şöyle bir şey geldi. Aslında pembe bir makyaj yapmak istiyordum ama ben bunu reel olarak denedim. Yani TikTok'ta da paylaştım. Belki görenler olmuştur. Oranın görüntüsünü de buraya koyayım. Tüm renkleri göz üzerinde de görmüş olun. Bugün farklı renkleri deneyelim. Yani Reel'dan da bir görüntü koyacağım ben buraya ki dediğim gibi yani tüm renkleri tamamen göz üzerinde de görmüş olalım. Hemen şu karıştırma fırçamı açıyorum. Bunu ben çok seviyorum biliyorsunuz ki hemen bir tane daha aldım. Yıllardır çok severek kullanırım ve en sevdiğim karıştırma fırçamdır. Bir sürü markanın karıştırma fırçasını aldım ama hiçbiri şu değil. Bu gerçekten çok güzel bir karıştırma fırçası. 46 lira gibi bir fiyata aldım. Eclipse'in şu serisi. Böyle uygun fiyatlı güzel fırçalar istiyorsanız bunlara mutlaka bakın. İlk olarak şu renkle başlayacağım. Biraz crease bölgesinden geçeceğim. Renklerini gerçekten çok güzel veriyorlar. Şimdi yine aynı fırçayla şu koyu renkten birazcık alıp dış köşeleri tabii ki <laughs> gölgelendireceğim. Mat farların da pigmenti kesinlikle gayet başarılı. Ve şu renkten birazcık şöyle parmağımla alacağım. Buraya da yine aynı şekilde geçiyorum. Hemen arkasından da şu ışıltılı renkten alacağım. Ve şimdi şu mat beyaz farla, krem farla hemen şöyle yine parmağımla şu göz pınarlarımı aydınlatacağım. Üzerine de ışıltılı renkten geçeceğim. Normalde far paletindeki koyu renkten, koyu bordodan birazcık kirpik dibine geçecektim ama makyajı böyle bordolaştırmak istemiyorum. O yüzden siyah kalem kullanacağım. Hafifçe kirpik dibimden geçiyorum. Hemen şöyle farı göstereyim, göz makyajımı göstereyim. Bence gayet güzel ama ben bu far paletinde aslında pembeleri, yani o Reel'da yaptığım makyajı daha çok beğendim. Onu kesinlikle o renkleri daha çok kullanırım. Ama dediğim gibi yani farklı renkler denemiş olalım, aynı makyajı yapmayayım diye böyle yapmak istedim. O görüntüyü de zaten yakınlaştırmış olacağım size, göreceksiniz. Ve gelelim farklı bir ürüne. Technic markasının şöyle kontür stickleri çıkmış. Bir tarafı highlighter, bir tarafı kontür. Ben kapatıcı zannediyordum diğer tarafını. Biraz da öyle görünüyor açıkçası ama highlighter'mış. Şimdi bakacağız. Daha önce ben de hiç denemedim. Light rengini aldım. Bunun fiyatını tam hatırlamıyorum. Muhtemelen 200 küsür lira gibi bir fiyatı var. Bakacağım mutlaka Eve Shop'a. Şöyle göstereyim. Şimdi highlighter olan kısmı bu şekilde. Vallahi kapatıcı bu ya. Aydınlatıcı anlamında highlighter işte. Kapatıcı anlamında. Keşke kapatıcı uygulamasaydık. Neyse deneyeceğiz. Kesinlikle deneyeceğiz bunu. Bu da kontür tarafımız. Şöyle bakalım, biraz turuncu gibi görünüyor. Uuu, rengi çok açık. Ay, çok açıkmış rengi. Turuncu da duracak. Şu an bayağı hayal kırıklığına uğradım. Koyu renkleri nasıldı? Muhtemelen yanlış bir ürün aldım. Neyse şöyle göstereyim. Light rengi bu şekilde. Hani dedim bu bir tık daha iyi olabilir mi? Soğuk bir hava verir mi? Ama çok turuncu görünüyor. Şimdi ilk olarak bu kontür tarafımızla başlıyorum. Ben şöyle direkt uygulayacağım. Zaten bunu böyle acaba çok görebilecek miyiz emin değilim. Böyle yağ gibi bir yapısı var öncelikle onu söyleyeyim ama renk olarak yanlış bir renk almışım.
Gıcık oldum şu anda kendime. Şöyle temiz bir fırçayla uygulayacağım. Şimdi ben şu kontür fırçasıyla dağıtacağım bunu ve aynaya da bakmak istiyorum. Şimdi görünmüyor diyenler tabii ki olacaktır ama arkadaşlar görünüyor. Sadece renk yani bana yanlış. Ben bu rengi kullanır mıyım? Kullanmam doğruyu söylemek gerekirse. Ama görünüyor. Şurada görebilirsiniz. Yapısı güzel de rengi tabii ki olmadı yani. Ben bu rengi istemezdim kontür için. Ben geçeyim. Şimdi şöyle tekrar göstereyim. Şurada hafifçe görebildiğiniz ürün kontür rengi. Ben bir tık daha böyle koyu görünür, soğuk görünür diye düşünmüştüm. Tabii ki benim ten rengimde bu renk kayboldu. Çok böyle aynadan ben görebiliyorum ama tercih eder miydim bu rengi? Tabii ki etmezdim. Şimdi bir diğer tarafına da bakalım bu ürünün. Olmazsa belki koyu rengini alırız. Bunu da şöyle deneyeceğim. Bu bir aydınlatıcı. Şöyle bir görmek istiyorum. Parmağımla dağıtacağım. Şimdi aydınlattı mı? Kesinlikle aydınlattı. Aynada özellikle bunu ciddi bir şekilde görebiliyorum. Renginden dolayı da yapısının yani iki tarafının da kesinlikle böyle yağlı ciltlere uygun olduğunu düşünmüyorum. Böyle yani çok yağlı değil ama çok parlak gösteriyor farkındaysanız. Bayağı böyle. Şurayı da mesela dağıttım. Bu onun parlaklığı. Rengin böyle olması beni üzdü ya. Şimdi yorumlarken biraz şey kaldım. Çünkü yapı olarak kötü değil. Daha böyle ışıkla iyi görün diye şöyle geriye doğru çekildim. Şurada gördüğünüz ve şurada gördüğünüz kısım, buralarda hani bronzer gibi gördüğünüz kısım bu kontür stick. Turunculaşma açıkçası çok büyük bir turunculaşma görmüyorum. Şurada gördüğüm mesela dedim ki eyvah direkt turuncu el üzerinde. Ama dağıttıktan sonra bronzer havasını verdiğini söyleyebilirim. Böyle koyu renkleri falan alınabilir gibi geldi bana açıkçası. Aydınlatıcı kısmı da mesela hani fondötenimin üzerinde bile bana bir rahatsızlık vermedi. Gayet güzel buraya oturdu ve aydınlatıyor da yani. Şöyle aynadan baktığım kadarıyla böyle uygun bir fiyattaysa bence bir tık daha koyu renkleri tercih edilebilir. Dediğim gibi yapı olarak açıkçası kötü bulmadım. Şimdi geçelim bir başka ürüne. Rival Loves Me markasının bu allık paletini göstereceğim size. Bunu bayağı bir önce Reel'da denemiştik. YouTube'a bir türlü sıra gelmedi ve kontür paleti de çıktı. O da çok beğeniliyor. Bu da gerçekten çok güzel bir palet. Renkleri çok güzel, yapısı çok güzel. Kalıcılığını ben kendi cildimde çok düşük buldum. Yenilenebilir. Büyük bir problem değil ama tek olumsuz yanı benim için oydu. Ama renkler çok güzel. Şimdi hemen size şöyle renkleri yakından göstereyim. Ve sonrasında da el üzerinde göstereyim. Şöyle bir tane de highlighter olarak kullanabileceğiniz bir renk var aslında. Ya da diğer allık renkleriyle de tabii ki karıştırabilirsiniz. Şöyle sırasıyla denedim. Yani gerçekten hepsi çok tatlı renklerin. Ben bayağı beğeniyorum bu paleti. Şimdi birazcık daha göz makyajımla uyum sağlasın diye ben bu sefer bu rengi kullanacağım. Şöyle birazcık parmağımı alıyorum. Şöyle hafif Şeftalimsi bir renk. Yine bunun da çok yağlı ciltlere uygun olduğunu düşünmüyorum. Özellikle kalıcılık anlamında çok şey olacaktır. Yani çok düşük olacaktır kalıcılığı. Ama çok tatlı bu da. Bunun yapısı bu arada yoğun. Yani yağlı ciltlere uygun değil derken biraz hani bunu kastediyorum. Böyle aldığınızda şöyle parmağınızda hani eriyor ama böyle yoğun, yani yağlı gibi. O yüzden söylüyorum. Bir tık ağırlık verebilir. Gerçekten kontür stick de özellikle aynada şuralar, hani kontür olarak yorumlamıyorum, bronzer olarak yorumluyorum. Güzel duruyor, turuncu durmuyor. Onu da söyleyebilirim. Böyle direkt size gösterdiğimde o stick'teki gibi turuncu bir renk değil. Ya da el üzerindeki gibi turuncu bir renk değil. Haberiniz olsun. Bir tık daha tabii ki koyusunu tercih edebilirsiniz ama böyle şey değil yani, aşırı kötü falan değil yani. Hani öyle demek haksızlık olur bence. Bakın allığın rengi de bu şekilde. Gerçekten çok tatlı ve doğal duruyor bence tüm renkleri. Şimdi ben normalde farklı bir highlighter deneyecektim. Farklı bir highlighter gösterecektim size ama şunu açıkçası ben de merak ettim. Çünkü cildimde denemediğimi hatırlıyorum daha önce de. Şöyle bir buna bakalım. Çok iyi görünüyor çünkü bu da. Çok böyle minik uygulayacağım. Sonrasında farklı bir ürün göstereceğim çünkü size. Evet, vallahi bu da çok güzel. Bunu denememiştim diye hatırlıyorum Reel'da. Nasıl kaçırmışım bilemedim. Bu da böyle gayet doğal. Sim falan yok. Bayağı şey görünüyor yani. Islak bir duruşu var. Şimdi gelelim diğer highlighter'ımıza. Like'ın çok uzun zaman önce NYX'in o jumbo kalemlerine benzer gösterilen bu All In kalemleri çıkmıştı. Ben bunu almışım ama unutmuşum denemeyi. Reel'da da söylemiştim. Çok çok sonra denedim. Ve beyaz olanını bulamadım. Aslında o çok beğeniliyordu. Ben 184 Bounty Cake'i bulmuştum. Şöyle göstereceğim size ve hemen yorumlayıp bir uygulama da yapacağım. Şimdi yumuşacık bir kalem. Çok güzel bir aydınlatıcı kalem. Ve kullanım alanında yani istediğiniz gibi hani far olarak kullanabilirsiniz, aydınlatıcı kalem olarak kullanabilirsiniz, highlighter olarak şöyle uygulayabilirsiniz. Dudağınızın üstüne falan böyle hani geçebilirsiniz. Ama yapısı maalesef ki far olarak kullanmaya uygun değil ki çok güzel yani şuna bakar mısınız? Ben mesela bu renge bayıldım. Yani Reel'ı koyarım buraya. Far olarak uyguladım. Yani dedim ki hani bu çizgilere dolmasaydı, bu yapıda olmasaydı, hani bu kadar yağlı bir yapıda olmasaydı benim favori farım olurdu. Böyle güzel duran bir ışıltı yok. Böyle bir ıslak far yok. Çok güzel ama maalesef yapısı kötü. Cilt üzerinde de highlighter olarak, aydınlatıcı kalem olarak kullanabilirsiniz. Ama onda da şöyle bir şey var. Kalıcılığı çok yüksek değil. Hani 50 lira fiyat performans. Hani bu kadar. Bunu bilmek lazım. Kalıcılığı kesinlikle tatmin etmeyecektir sizi. Hani sürekli yenilemeniz gerekir. Şöyle yapalım. Evet. Şuradan görebilirsiniz. Zaten bu arada ikisi bayağı birbirine benziyor.
Bunu görebilirsiniz. Hadi burun üzerine normalde hiç sürmem ve hiç sevmem. <laughs> Asla yapmam. Ama bunu da göstereyim size. Daha iyi göründüğü ışıltısını. Yani çok güzel ama hani dediğim gibi yani 50 lira ve bunun kalıcılığı bu kadar. Ara ara yenilemem gerekecek. Far olarak kullanamayacağım çünkü çizgilere çok fazla doluyor. Aydınlatıcı bir kalem olarak şu göz pınarlarıma uygulayabilirim. Şöyle uygulayabilirim diye düşünüp almanız lazım. Şimdi geliyoruz son ürünlerimize. Dudak ürünleri. Cream Co'nun 3 adet böyle yeni renkleri diyebiliyorum. Üçü bir arada lip balmları var. Onları deneyeceğiz. Şöyle renklerini göstereyim. Mocha'yı deneyeceğiz. Cupcake deneyeceğiz ve Black Cherry deneyeceğiz. Paketlemelerini de göstereyim. Gayet tatlı. Şöyle altta da renk etiketleri var. Hangi renkle başlayalım? Benim tabii ki kendime en az yakıştıracağım renkle başlayalım. 408. Adı neydi bunun? Şöyle bir bakayım. Black Cherry ile başlayacağız. Göstereyim. El üzerinde de göstereceğim renklerini. Öncelikle çok güzel kokuyor ama çok yoğun. Yani bu tarz ürünlerde koku hassasiyetiniz varsa inanılmaz güzel kokuyor ama çok yoğun. Rahatsız olabilirsiniz. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi 408 bu şekilde. 407 Cupcake. Bu vanilya kokuyor. Şöyle göstereyim. Dudakta duruşu da bu şekilde. Yapıları çok güzel ve dediğim gibi yani kokuları da bence çok güzel ama hafif değil yani çok çok fazla kokuyor. Ve gelelim 406 Mocha. Dudakta duruşu bu şekilde. Buram buram kahve kokusu var. Kahveli şeker var ya, direkt o. Şöyle göstereyim. Rengi de böyle. Makyajım bu şekilde oldu. Gerçekten böyle tamamen yani tüm kullandığım ürünler ıslak duran ürünler ve aynada baktığımda da bayağı böyle ışıl ışıl duruyorum. Yağlı değil, gerçekten böyle sağlıklı bir parlaklık var. Hani böyle yağlı gibi gelebilir size ama kesinlikle değil. Gayet böyle ıslak, güzel duruşları var ürünlerin. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.